Neler yapılıyor?
Bu bölge halkı da Türkiye Cumhuriyeti topraklarının her bir santimetre karesi de kimsenin insafına terk edilmez. Sadece bu milletin iradesine teslim edilir ve bu milletin iradesini teslim eden hükümetimiz ve devletimiz bütün bu bölgelerde her bir santimetre karede gerekli her türlü tedbiri alır. Çözüm iradesi, çözüm sürecinin esas itibariyle son 1,5 yılın içinde en büyük başarısı herhangi bir ana yüreğine bir evlat acısı düşmemesi. Onun için kararlılıkla bu süreci devam ettiriyoruz. Birçok provokasyona rağmen hükümetimiz çözüm sürecini devam ettirmeye ve burada milli birlik ve beraberliği tesis edecek kalıcı bir ebedi bir dostluğu tahkim edecek tedbirleri almaya kararlı. Şimdi bu tür yasa dışı gelişmeler olduğunda valiliklerimiz, güvenlik güçlerimiz gerekli her türlü tedbiri alır. Ama eğer birileri tekrar o şiddet, terör dönemlerine, gerginlik dönemlerine gitmek isterse onların bilmesi gereken şu ki önce bu bölge halkı onlara karşı tepki gösterir. Nitekim çocukları kaçırılan ailelerin verdikleri tepki bu anlamda sembolik olarak da gerçek anlamda da çok büyük önem taşıyor. Artık kimse çocuğunu belirsiz bir girdaba sürüklenmesini istemiyor. Bütün Türkiye'nin diğer köşelerindeki çocuklar gibi o bir taze fidanın büyümesini, çınar olmasını istiyor. O taze fidanların küçük yaşlarda kırılmasını, dallarının koparılmasını istemiyor. Bu bölge halkında benim gördüğüm en güçlü irade bu. Bölge halkı bu iradeyi göstermişse, güya bu bölge halkı adına davrandığını iddia edenlerin bu iradeye saygı göstermeleri lazım. Bu bölge halkının, bu kardeşlerimizin çocuklarının geleceklerini karartacak fiillerden uzak durmaları lazım. Biz AK Parti olarak bu bölgenin de Türkiye'nin de her yerinde olan tek partiyiz, en güçlü partisiyiz her yerde. Bizim için hedef AK Parti ve hükümet olarak hedefimiz Türkiye'nin her bir köşesini bugün Muş Ovası'nda, Bingöl Dağları'nda, bütün bu buralarda gördüğümüz o bahar havasını, şenliğini her eve, her ocağa girmesini sağlamak. Ne güzel her yer çiçekler açmış, yeşillikler içinde. Rabbim bu güzellikleri lütfetmiş. Rabbimizin bu eşit kulları da, bu toprakların vatandaşları da, eşit vatandaşları da bu güzellikleri yaşasınlar. Belirsiz bir geleceğe çocuklarımız götürülmesini hepimizin hedefi bu. Provoke edenler olabilecek. İçeriden dışarıdan bu çözüm sürecini durdurmak isteyenler olabilecek. Ama dün Bingöl'de 33 askerimizin şehit edilmesinin yıl dönümünde oradaki şehit ailelerimizle buluştuk. Yani Bingöl şehit ailelerimizle. Orada da gördüğüm tablo açık. Artık kimse o günlerin geri gelmesini istemiyor. O askerlerimizin hunharca şehit edilmesiyle o dönemde başlatılan bir Rahmetli Özal tarafından daha önce başlatılan bir süreç baltalanmak istemişti. Hepimiz bunlardan ders çıkarmamız lazım. Bu topraklarda barış egemen olsun. Çocuklarımız güzel gelecek idealleriyle büyüsünler. Belirsiz bir gerilim atmosferiyle değil. İnşallah bunlar gerçekleşecek. Ne kadar zor olursa olsun bunu gerçekleştirmek için en güçlü iradeye sahibiz. En önemlisi halk desteği var buna. Bundan sonra tekrar şiddet ve terör günlerine dönmek isteyenler önce bu halkı karşılarında bulurlar ve o halk onlara nasıl bir gelecek istiyorsunuz sorusunu sorarken de aynı zamanda bir hesap sormuş olurlar. Herkesin elini kalbine, vicdanına ve aklına, iki elini başında iki elinin arasına alıp aklına başvurarak şimdi dün Türkiye'nin etrafında her yerde böylesine büyük kaosların yaşandığı bir dönemde 9 ülkede zikrettiğim gibi Türkiye'nin bir istikrar ve barış adası olmasının kıymetini herkesin anlaması lazım.
Çok teşekkürler.